Evet arkadaşlar, Bahçeşehir Üniversitesi'ndeki e, robot etkinliklerindeyiz. Şu an robotumuzun adı Kapkan.
Kapkan.
E, Bursa Ali Osman Sönmez Meslek, Endüstri Meslek Lisesi öğrencileri burada. Onlar tasarlamışlar. üç ay gibi bir sürede ve vuruldum şu an size bunları anlatırken. İnsansız kara aracı serisinden e, hareket edebilir platformu var. Silah, silah platformu. Kumandası da burada. Böyle bir tur atalım. Arkadaşlara da gösterelim. Böyle. Başka ne özellikleri var saymak istediğin?
Ee, yan tarafta fümye sistemi var. Bomba imha robotlarında öz- olan bir özellik. Ee, yalnızca iki katı kadar daha bir basınç elde ediyoruz. Ee, imhası daha kolay oluyor. Yan, sol tarafta sis düzeneğimiz var. Ee, kendini beş on saniye amonyum nitratı dört bölü üç oranda yakarak e, kamufle ediyor. Önemli kamufle etmekten kastımız önemli yerlerini hedef almasını engelliyor. yüzde yüzlük garanti batışı e, yüzde on seviyelerine indirerek önemli yerlere hedef almasını engelliyor.
Hmm.
Önemli yerlerden kastımız palet sistemleri, mühimmat ve enerji kaynakları. Hedef aldığı zaman infilak ediyor araç. Onun önüne geçmek istedik. E, arka tarafta ateş püskürtme sistemimiz var.
Evet.
E, on iki metreye kadar sıvılaştırılmış L P G iç taraftan ateşleyerek püskürtüyor. Bunun amacı e, uyuşturucu tarlalarının yakımı, imhası çok uzun sürüyor. Çok sayıda personel çalışıyor. Araç yirmi kilometre hıza kadar çıkabiliyor. on iki metre geriye doğru ateş püskürttüğü zaman e, yarım saat kadar bir sürede koskoca tarlayı kül etme potansiyeline sahip.
Hmm, çok güzel ya. Başka dereceleriniz de var herhalde.
E, Gaziantep'te, Gaziantep'te dünya ikincisi olduk.
Antep'teki yarışma.
Marmara'da da Türkiye ikincisi olduk.
Oldu. Elinize sağlık, emeğinize sağlık arkadaşlar.
Uzaktan askeri biçimde askerlerimizi tutar. Ne yapar? Tek bir nöbet kulesiyle veya iki tane nöbet kulesi olur büyük bir askeriyede. İki nöbet kulesi sürekli etrafında döndürebilir. İstediği gibi. Asker çatışmaya girmez. Evet, aşağıda dört motor var bunun ve yukarıda bir tane step motoru var. Makas.
Ee, mobil elektrikli araç. Bu işte endüstride eşya taşımak.
Hı hı.
Ondan sonra hastanelerde sandalyeleri götürürken kullanılabilir.
Hı hı.
Onun haricinde endüstriyel amaçlı biraz daha hani yük taşımı ya da insan üstüne binip
Hı. İnsana taşıyabiliyor. Kaç kiloya kadar taşıyabiliyor denediniz?
dört dört zorlanıyor.
Hiç zorlanmadan dört yüz kiloya kadar taşıyor. Ee, Android'de de kontrol ediyorsun.
Bluetooth'ta kontrol var şöyle.
Onun dışında üstünde ağırlığına yön vererek şey yapabiliyor musun? Yönlendirme.
Dört tane ağırlık sensörümüz var. <clears throat> Denge merkezini ayarlayarak şu önlerdeki bizim asıl şeyimiz.
Hı hı.
Öne yüklendiğinizde iki ayağınızla ileri, sağa yüklenince sağa, sola yüklenince sola gidiyor.
Hı hı. Hı. Güzel. Sen nerede okuyorsun? İzmir Koleji mi?
İzmir Koleji.
Ee, güzel. Ee, nasıl geçti sunumun?
Sunumumuz iyi geçti yani daha gelmediler. Dün bir kafile geldi.
Gelmedi yani. Dün, dün ha, bir kafile geldi.
Evet.
Tamamen bitmedi. Elektronik merakın nereden geliyor böyle?
Benim babam bilgisayar mühendisi, ayrıca mekanik mühendisi var.
He,
Bu e, alışveriş merkezindeki bilgi ekranlarını falan tasarlıyorlar, yapıyorlar.
evet. He.
Yazılım yazıyorlar. Oradan bir merak.
Kendi ağırlığı ne kadar?
yedi buçuk kilo.
Yedi buçuk kilo.
Şu an hızının yüzde onunu kullanıyoruz.
Hı hı.
Burada denemek isteyenler oluyor.
Normalde daha da hızlı gidebiliyor. Hız ayarı yapılabiliyor.
Tabii şu an e, tam hızda yedi kilometre hızla gidebiliyor.
Hmm. Bakayım bakayım. Ben seni uzaktan başladı mı?
Karşıda şöyle bir tane oyunumuz var. Oyunu açayım ben size. Ben size temsili göstereyim. Gözlükte oyunu üç boyutlu olarak görüyorsunuz. Bu oku çektiğinizde şöyle göstereyim.
Hı hı.
Pistondaki basınç, basınç sensörüne iletiliyor.
Evet.
Basınç sensörü mikro, mikro işlemciye uyarı gönderiyor. Bu uyarı, uyarılarla biz mouse'un içini çıkarıp buraya koyduk. Hani daha pratik bir şey olsun diye.
Hmm. Evet.
Tıklama görevi görüyor.
Hmm.
Hedefi e, sanal gerçeklik gözlüğüyle ayarlıyorsunuz. Oku bıraktığınızda da hedefe oku atıyorsunuz. Biz yani sanal gerçeklik programını uygulanabilir hale getirmek istiyoruz.
Hale getir.
Tamam.
Yani pistimiz mavi e, şeyden, bantın olduğu yerden başlıyor.
Evet.
Mavi bantın olduğu yerden gidiyor. Tekrar şuradaki tek çizgiye kadar geliyor. Orada bir tuzağımız var. Eğer e, tuzağa yakalanıp sağa dönerse tekrar başa dönüyor. Bu da zaman kaybı olacak.
Zaman kaybı.
Eğer dönmezse yoluna aynı şekilde devam edecek.
Evet.
Şurada bir tuzağımız var. Orada da iki çift, çift çizgi var. E, sola dönerse hata yapmış oluyor. Toplamda yedi kere hata yapma hakları var. yedi hata yapan arkadaş eleniyor şeyden, yarışmadan. E, soldan döndükten sonra tahterevallimiz var. E, engel. Onun üstünden geçip devam edecekler. Ondan sonra da zaten yol devam ediyor o şekilde düz.
Gerisi normal.
Fazla bir tuzağımız yok. Aynen düz yol var.
Başka şurada bir iki tane kesiğimiz var.
Orada iki kesik çizgi var.
Burada keskin dönüşlerimiz var.
Orada bir keskin dönüş var. Bao yazmaya çalıştık.
He.
Şeye. Yukarıdan aslında bir kamera olsa çok güzel gözüküyor.
Yukarıda çıkıyor. <laughs> Değil mi? İşte multikopter yarışı iptal olmasaydı bir tane havadan çekimi yapardık.
Aynen, bir tane drone koyardık buraya.
Burada da bitiyor.
Ee, Enes Serabonuz ben. Ali Beyköy Meslek Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. on bir sınıf öğrencisiyim.
Ee, çizgiizleyen hakkında yapmak isteyen arkadaşlara bilgilerim. Ee, kullandıkları sensör ve motorlara dikkat etmeleri lazım. Çünkü e, öncelikle e, Q T R sekiz kullanıyoruz biz bunlarda. sekiz A kullanıyoruz. E, P I C yerine Arduino Nano kullanıyoruz. Bunlar bizim için daha iyi yazım, yazılımları. E, kart devremizi kendimiz yapıyoruz. E, gövdesini mümkün olduğunca kendilerinin yapmalarını isterim. Çünkü e, en azından ağırlığını yaptığınız malzemeyi biliyorlar. E, diğer malzemeler hızlı olduğu için kırılabiliyor. E, maddi açıdan onlara zarar verir.
Evet.
Motorlar iki bin beş yüz R P M, e, kullandığımız motorlar. E, motorlar ve e, pilleri dengeli kullansınlar. iki bin beş yüz R P M bir motor üç S, e, on bir bir, bir pille, lipo pille çok rahat ve güzel gidiyor. Hızlarını çok iyi oluyor.
Evet.
Hani buna, e, iki ay...
Bunlar biraz da zamanla tecrübe edindikçe olacak şeyler herhalde, değil mi?
Aynen, aynen, e, aynen.
Şu an sizin tecrübelerinize göre iki bin beş yüz R P M'lik bir motoru işte on bir nokta birlik, e, lipopil, e, çok rahat bir şekilde hareket ettirebiliyor.
Aynen öyle. Evet. Evet, evet, evet. Evet, e, aynen öyle motor sürücü.
Motor sürücü herhalde şu. O motor sürücünü ne kullandınız burada iki bin beş yüz R P M için?
E, motor sürücünü kullandık. Onu şu an bakmadım bunu kırmızı olan diye de biz hani aramızda kırmızı yeşil motor sürücü diye.
Hmm. Tamam. Ha, anladım.
Yani biz kırmızılarından kullanıyoruz.
Evet.
E, bu motor sürücüleri Perpa'dan tayin, e, temin edebilirler.
Anladım.
Daha kolay var. Böyle şeyleri.
İşte pilimiz var, sensörlerimiz var.
Aynen. Q T R sekizler.
C N I yetmiş mesela niye kullanmıyorsun? Bir de hani çizgi izleyenlerde C N I yetmiş kullanılıyor ya.
Sensör olarak mı?
Evet. Mesela niye siz onu tercih etmediniz bunda?
E, kullandığımız motor pil Arduino Nano'ya göre en iyileri, en iyi, e, sensör verimi veren, en iyi, e, şeyi alan Q T R sekiz A bizim için en iyisidir.
Verimi veren. Hmm.
Arkadaşlar bunları tavsiye ediyoruz.
Teker olarak mesela bu motorun üstünde bu tekerler gelmiyor. Tekerler olarak tecrübeniz ne arkadaşlar?
Evet, ya, e, aslında tekerlekleri kendimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Okulda kendimiz yapıyoruz. Hocalarla birlikte. E, jantlarını olsun, yani tüm motorun, e, çizgi izleyenin her şeyini kendimiz üretiyoruz burada.
Hı.
Gerektiğince yani yapabildiğimiz kadarın hepsini kendimiz üretiyoruz. Çünkü yaptığımız şey, e, dengesini, her şeyini kendimiz bildiğimiz için çoğunu kendimiz üretiyoruz yani.
Anladım. Peki e, taban fiyat olarak bir çizgi izleyen birine ne kadara mal olur? Şu mesela bunun maliyeti
Yani yüz ile yüz elli arası değişiyor.
yüz yüz elli.
Bravo genç.
Lastikler çok kirlendi ya. Kayıyor o yüzden bak.
Çok iyi. Bir hata. Çık oradan. Çık oradan.
Çok iyi ya. Hadi be. Aa.
Geri gelin.
Gel gel.
Biraz geri geri gelirsek. Geri gelin. Gölge.
İki hata o zaman.
U T R çıktı lan.